Bir süredir kanala video atmıyordum. Çünkü önceden meslek yüksekokulu'nda görev yapıyordum. Öğrenci çalışmalarına, inşaat çalışmalarına videosunu atıyordum. Bir yıl öncesine kadar e, mühendislik fakültesine geçtim ve burada laboratuvarla sorumlu değilim. Kanalda öyle durmaya başladı. Ben de son zamanlarda şey yapayım dedim. Ee, işte ufak tefek tamirat işleri çıkıyor vesaire çıkıyor. Onları e, sisteme atayım. Hem kanal hareketlensin hem de bir faydamız dokunsun istedim. Aslında uzun süre video atmayacaktım ama kızımın hava nemlendiricisi bozulmuş. Ee, şimdi onun şarj girişini halledelim. Hem de kanala ilk videomuzu atmış olalım. Buraya lehimleri doldurdum. Şimdi üstüne tabi platform da olmadığı için biraz umarım şimdi olmuştur. Tabi başlangıçta iyi oluyor ama kablo sert olduğu için söküp takarken sorun oluyor. Şimdi deneyelim. Evet. Çalıştı. Şu anda bir sorun yok. Şarj ediyor. Evet, biten parçayı da montajladık. Tekrar deniyoruz. Evet, şarj ediyor.